Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hill Climb Racing 2'nin hilelisini göstereceğim sizlere. Umarım videomu beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Birazdan nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Hadi başlayalım. 2, 1, go. Kış olan sürümlerinden bir arkadaşlar. Bu eski sürüm. Neden eski sürüm yüklediğimden göstereceğim birazdan. Evet, şöyle aşağıya in. Evet, indik. Evet, şöyle bir buradan uçalım. Şöyle takla, güzel bir takla attık. Fuji. Emre Speedy koyalım. Emre Speedy. Speedy. Speedy nasıl yazıyordu unuttum ben. Böyle miydi? Böyleydi herhalde. Türkiye bayrağı nerede? Buldum. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın bütün haritalar açık. Bir de bütün araçlar açık. Bir de arkadaşlar buradan sandık bile açabilirsiniz ama açmak için biraz elmasınızı harcayıp arttırmanız lazım. Mesela bu yetmiyor. Elmasımız ama yetiyor. Elması verirsiniz, 100 elmasınız oluyor. Artık istediğiniz kadar sandık açabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni, bakın arkadaşlar. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bakın arkadaşlar, şimdi hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Hepsini istediğiniz kadar. Ama bütün araçlar yok arkadaşlar. Eskileri var. Yani şimdiki sürüm olduğu için bazıları yok. Şunu da alalım. Evet, şunu da alalım. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Bu antrenmanda etkinlikte alınıyor bu. Uzay etkinliğinde. Dur şöyle sandıklar açalım. Evet, şöyle şunu açalım. Evet, güzel. Evet, şunu açalım. Evet, şöyle itici istiyorum arkadaşlar. Aha, güzel itici geldi. Karakter de değiştirelim. Oh, bunlar varmış.
Evet, şöyle fullleyelim. Evet. Bunu da takalım şuna. Evet. Arkadaşlar dışarıdayım sayılır. Balkondayım arkadaşlar. Evet. Şöyle. Hemen bir fullleyeyim, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fullledim de bir tane daha parçaladım. 3 tane koyacağız ona. Evet. Hadi. Çıkmadı. Yine çıkmadı. Yine olmadı. Bir tane daha çıkaralım. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle açalım. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle sandıkları açalım arkadaşlar. Evet. Çıkaramadık neyse. Biz yine biraz oynayalım. Ama gelmiş. Güzel. Evet. Uçalım şöyle, güzel uçtuk. Arkadaşlar ben birkaç gün önce yüklemiştim, sildim. Tekrar yükledim. Oh. Evet arkadaşlar. Karakter değiştirelim arkadaşlar. Şunu takalım. Bir de bunu takalım. Böyle olsun. Şöyle açalım sandıklar. Evet. Aha. Ekrana tıklıyorum. Bu şey gelmiş. Bu Hill Climb Racing 2'deki birincinin aracı. Evet. Neler gelmiş neler.
Ne kullanalım acaba? Bununla oynayalım. Bir hemen bir maxlayayım geliyorum. Evet arkadaşlar, bunu da maxladım. Şunu da takalım. Şunu da. Evet, gidelim. Oh, ölüyordum az kalsın. Evet, şöyle. Oh. Uy, nasıl bir ölüştü o. Değiştirelim karakterimizi. Evet. Arkadaşlar şu anda birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Ay, ikinci bölümündeyiz. Hani az önce çekmiştik. Bu da ikinci bölüm arkadaşlar şu anda. İkinci bölümü sayılıyor. Oh. Max'ın geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şunu takalım. Aa dur ya da şeyi takalım bakın. Aa, daha zıplatıcı bile yok. Şey arkadaşlar, zıplatıcı ve bu iniş desteğini ele taktığımızda zıplayıp böyle iyi gidebiliyormuşuz öyle. Evet, şöyle gidelim. Ya zıplamak istiyorum ben. Yani uçmak değil zıplamak, zıplatıcılar vardı. Oo, yok öyle ölüyorum öyle bilirim. Oo. Hmm. Ne kullanalım? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İkinci bölümümüzün videosu bu kadardı. Şimdi nasıl yüklediğimize geçiyoruz. İlk önce Happy Mod'a giriyoruz. Şimdi Happy Mod'a buraya Hill Climb Racing 2 yazıyorsunuz.
Kesin bana gelmesin.
Evet arkadaşlar. Evet, şimdi buna tıklıyoruz. Burada daha fazla sürüm var. Şimdi burada bu ilktekini seçiyorsunuz. Sonra arkadaşlar bunu yükledikten sonra oyuna girmemişken önce interneti kapatıyorsunuz. Yoksa çalışmaz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar şey yapmanız lazım.
Şey ne desem? He. İlk önce interneti kapatıp öyle çalışabiliyor arkadaşlar. Mecbur yere şey yapmamanız lazım. Arkadaşlar. Buradan kur diyorsunuz, yüklemeniz lazım. Arkadaşlar, Happy Mod nasıl yüklenir arkadaşlar? İlk videolarımda falan vardı nasıl yüklendi falan vardı arkadaşlar. Poppy Playtime videomda çekmiştim nasıl yüklendiğini. O videomdan bakarak yükleyebilirsiniz uygulamayı. Sonra indirdikten sonra kur diyorsunuz, yüklüyorsunuz, yükleniyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.